Hain pusuda 4 polis şehit oldu. Olay yerinde yarım metrelik çukur açıldı, zırhlı araçsa demir yığınına döndü.
Patlamanın olduğu cadde tam benim karşımdaydı. Yani ben onu gördüm zaten. Aradan zaten 1-2 dakika geçmeden patlama oldu. Yüreğime bir şey girdi yani, böyle bir hançer yani bir aklıma hemen geldi yani. Oraya vardık, tabii toz duman orası, araç zaten parçalanmış.
Genellikle diyor baba genellikle üstümüze gelmezler, onlar bizden çekinirler. Bize karşı çıkamazlar. Sonucunda yine böyle oldu. En son akşam yine aynı konuştum. Baba dedi rahat ol sen dedi. Onlar bizim karşımıza çıkmazlar. Oğlum dedim size mayın düşüyorlar, bak dikkatli olun. Karşınıza çıkmazlar ama mayın düşüyor. Kaleşle onlar zaten işleri kaleşle düşürmek.
Ya patlama oldu da aklımdan geçen buydu. Benim oğlum hangi araçta? Biz ekip olarak 3 araç halinde geziyorduk. Acaba birinci araca mı oldu, ikinci araca mı oldu, üçüncü mü? Bu hangisinin içinde? Araca doğru varken Nurettin, Allah rahmet eylesin, araçtan fırlamıştı. Yüzü koyun yatıyordu, başı benden tarafa döndü. O zaman Nurettin'i görünce bunların aracı olduğunu şey yaptım. Çünkü Nurettin onu çok severdi. Çok severdi, yanından ayırmazdı.
Yozgatlı 22 yaşındaki şehit özel harekatçı Savaş Akyol'un Ankara'daki evi Türk bayraklarıyla donatıldı. Sokakta taziye çadırı kuruldu. Şehit polis nişanlıydı. 15 gün sonra düğünü olacaktı. Davetiyeleri de basılıp dağıtılmıştır.